Ege bak bak balonlar geliyor.
Nerede? Nerede lan Ege? Ege bak, burası ne biliyor musun?
Evet.
Burası oyuncak müzesi.
Bakalım mı?
Köy oyunları müzesi burası.
Evet.
Hadi gel bakalım.
Yürü.
Sen önden git, bizi götür oraya. Gel içeri gireceğiz. Gir bakalım.
Buradaki kendime. Bak bu da bir at arabası.
Evet, burada küçük bir at arabası var Ege.
Bak burada bir çocuk arabası.
Bak bakalım burada başka neler var. Ne onlar Ege?
Delik topas var.
Topaçlar, evet, değişik topaçlar.
Aa bak ben bir ayak izi buldum.
Ayak izine mi benziyor? Evet.
Bu ne arabası?
Bu da telden bir arabaymış Ege.
Bunlar.
Ege bak, bunlar çiftçilikte kullanılan aletler.
Bunlar da kömür.
Yok, kömür değil.
Bak onların anneleri geliyor.
Hmm, onlar bunların anneleri mi?
Evet.
Ne onlar peki? Öküz.
Bunlar da at.
Evet, onlar da at. Bak burada ne var Ege? Ne bu? Evet. Trenin en öndeki parçası o. En öndeki parçaya ne deniyordu Ege?
Yıka tabii.
Lokomotif. Bu ne Ege?
Bak, bak bunlar da traktör.
Evet, onlar da traktör.
Bak o da değişik bir araba.
Evet, o da değişik bir araba. Peki bu ne Ege?
Kuş. Orbiter. Uçak.
Uçak, evet.
Bak.
Ne bunlar? Kuklalar.
Pinokyo var.
Pinokyo gibi onlar da kukla. Peki şunlar neydi Ege? Bunların adını biliyordun sen.
Jimnastik.
Hayır.
Karagöz'de.
Karagözle. Ha.
Karagözlü Hacivat.
Evet, Karagözlü Hacivat. Ah bak burada ne var Ege? Ne bu?
Ve bebekler.
Şu ne?
Ah!
Kaplumbağa kabuğu. Ah, helikopter mi geçti dışarıdan?
Göremedim. Ben görünce geçti.
Ege bak, büyük babaannenin bebeklerinden.
Ben
Şurada şurada bak.
Bak bunlar büyük babaannenin yaptığı bebeklerden. Büyük babaanne de bunlardan yapıyor değil mi Ege?
Bak zaten şey.
bu yavaşça çıkacak değil mi? Ama bu gerçek değil değil mi?
Değil, gerçek değil. Bak burada da bebeklerin beşikleri var, yatakları var. Bu ne Ege? Ne çalıyor? Ha?
Orada Karagözlü Hacivat yazıyor.
Evet. Bu ne çalıyor Ege?
Davul.
Davul çalıyor, evet.
Bu da ve gümbürde gümbürde.
Evet.
Aa, bak at.
Sanırım o bir eşek Ege. Ege bak burada neler var.
Kuşlar.
Evet, bak şimdi.
Leylekler. Leyleği havada gördün Ege.
Bak burada da var. Onlar da burada çeşmenin yanında çamaşır yıkıyorlar Ege. Burası da mutfak. Eskiden mutfaklar böyle olurmuş Ege. Çeşme yok, gördün mü? Eskiden çeşme olmazmış çünkü evlerde. Köyün meydanında bir çeşme olurmuş. Herkes oradan alırmış suyunu.
Bu evi yemez değil mi?
Yemez. Uzat bakayım, belki yemek ister.
Yemek istemem.
İstemedi. Ver ben uzatayım mı?
Evet.
Kokladı.
Kokladı ama yemek istemedi Ege'ciğim. Bak kulakları ne kadar uzun. Şarkısı da vardı değil mi Ege bunun?
Evet. Onun
Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım şek, arkadaşım eşek.
sanki bu yemek ister.
Belki bu yemek ister. Bir de buna ver bakalım bir ot. Ah, yedi Ege.
Ege'yi çağırıyorum. Allah. Yedi.
Sor bakalım geyiğin evi nerede de belki bize tarif eder.
Gelin evi nerede? Allah evi de yedi.
Ay bu da benim dibime gelmiş Ege. Beni sevmiyor galiba. Bak.
Sen de sevebilirsin, evet.
Allah benden kaçıyor. Yedi. Karnı doydu.
Doydu mu karnı? Bir tane daha ver. Yavrusu var buzağı.
Buradan geldik. Orada da kuzağı gördük.
Evet. Ah Ege bak neler var orada.
Burada geyik yok değil mi? Yok geyik burada.
Sanırım onlar karaca.
Karacayı tanıyordum. Karacalar gel buraya. Gelin. Gelmiyor musunuz? Artık olan
Oy, şaka yaptı arkadaşına, gördün mü Ege? Bö yaptı.
tellerini
Ah Ege bak ne bunlar?
kesiyor.
Koyun. Arkasında da kuzusu var Ege, gördün mü? O da yavrusu, kuzu. Ne diyor Ege? Meee diyor. Bak kuzusu da yanına gitti. Arkasından gidiyor kuzusu da, gördün mü Ege? Evlerine gidiyorlar herhalde.
Ya.
Ne var Ege orada?
At.
Ah, ne yapıyor o atlar?
Ne yapıyor Ege onlar? Kuyruğunu sallıyor değil mi Ege at?
Evet.
Buzağı ne yapıyor?
Yemek yiyor.
Evet, ot yiyor. Bak o da kuyruğunu sallıyor.
Aynı atlar gibi.
Evet, aynı atlar gibi o da kuyruğunu sallıyor.